Murat Dalkılıç ve Merve Boluğur, magazin dünyasının yakından takip ettiği ve konuşulan ünlü çiftler arasında yer alıyordu. İkilinin iki bin on beş yılında nikah masasına oturduklarına dair eski haberler, evliliklerinin parlak bir başlangıca sahip olduğunun sinyallerini veriyordu. Ancak, evliliklerinin ardından gelen zorlu dönemler, çiftin iki yıl sonra evliliklerini sonlandırma kararı almasıyla sonuçlandı. Bu boşanma kararı, hem hayranlar hem de magazin camiası tarafından şok etkisiyle karşılandı. Üstelik boşanma sonrasında Merve Boluğur'un psikolojik olarak zor zamanlar geçirdiği, Dalkılıç'ın ise çeşitli tepki ve eleştirilerle karşı karşıya kaldığı iddiaları da gündeme yansımıştı. Son günlerde ortaya atılan yeni söylentiler, çiftin geçmişine dair tazeleşen bir barış sürecini işaret ederken, aynı zamanda Murat Dalkılıç'ın uzun süredir yeni bir ilişkiye imza attığını öne sürüyor. Bazı magazin kaynakları, Boluğur ile eski günlerin yeniden canlandığını ve aralarındaki eski romantizmin yeniden alevlenebileceğini belirtirken, diğer kaynaklar, Dalkılıç'ın yeni bir partnerle ciddi bir ilişkiye başladığına dair bilgi veriyor. Merve Boluğur, konuyla ilgili yaptığı sosyal medya paylaşımında, "Hayatımda şu an kimse yok, kendi yolumu çiziyorum," ifadelerine yer vererek eski barış iddialarını reddetti. Buna karşın, Dalkılıç'ın yakın çevresinden edinilen bilgilere göre, şarkıcının uzun zamandır yeni bir aşk hikayesinin içinde olduğu konuşuluyor. Bu çelişkili gelişmeler, magazin dünyasında adeta fırtınalar kopardı. Murat Dalkılıç ve Merve Boluğur'un evliliğinin sona ermesinin üzerinden zaman geçmesine rağmen, çiftin yeniden bir araya gelme ihtimali magazin basını tarafından yeniden gündeme getiriliyor. Eski günlerde yaşanan derin bağların, birbirlerine duydukları aşkla yeniden alevlenebileceği ihtimali üzerine çeşitli yorumlar yapılıyor. Ancak bu beklentinin yanı sıra, Dalkılıç'ın yeni ilişkisine dair çıkan haberler de kamuoyunda kafa karışıklığı yaratıyor. Sosyal medyada ve magazin programlarında, çiftin geçmişteki bağının tamamen kopmadığına dair umut dolu mesajlar yer alırken, bazı takipçiler ise Dalkılıç'ın yeni ilişkisinin tutarlı bir başlangıç olduğunu düşünüyor. Ünlü çiftin boşanmasının ardından, hem hayranları hem de magazin dünyası bu ilişkinin dramatik seyrini merakla takip etti. Boşanma sürecinde yaşanan duygusal iniş çıkışlar, Boluğur'un zor günler geçirdiği ve psikolojik olarak sarsıldığı yönündeki iddiaların da haberlere konu olması, medyada geniş yankı buldu. Dalkılıç ise, bazı televizyon programlarında ve röportajlarda, kişisel yaşamıyla ilgili eleştirilere maruz kalırken, hayranları tarafından da destek ve eleştirilerin bir arada yaşandığı bir tablo çizdi. Magazin yorumcuları, iki ünlü isim arasındaki bu geçmiş ve şimdi ortaya çıkan yeni iddialar, Türkiye magazin dünyasının en sıcak konularından biri olmaya devam edecek, yorumunu yaparken, sosyal medya platformlarında yapılan paylaşımlar da bu konunun ne kadar geniş kitlelerce tartışıldığını gözler önüne seriyor.
Psikologlar ve magazin analizcileri, ünlülerin yaşamlarındaki iniş çıkışların, medyanın yoğun ilgisiyle birleştiğinde oldukça karmaşık bir tablo oluşturduğunu ifade ediyor. İnsanlar, ünlü çiftlerin yaşadığı duygusal çalkantıları ve yeniden barışma ihtimallerini merak ediyor. Ancak bu tür haberler, bazen gerçek duygusal iyileşmelerden ziyade, medya stratejileri ve magazin sörtiyle de bağlantılı olabiliyor, diyen uzmanlar, kamuoyunun dikkatle izlediğini belirtiyor. Özellikle Boluğur'un yakın zamanda yaşadığı sıkıntıların ve Dalkılıç'ın yeni ilişkisinin, çiftin geçmişte yaşadığı dramatik ayrılığın izlerini hala koruduğunu ve bu durumun gelecekte nasıl bir seyir izleyeceğinin belirsiz olduğunu dile getiriyorlar. Her iki tarafın da yakın gelecekte yapacağı açıklamalar ve kamuoyuna vereceği mesajlar, bu söylentilerin netliğe kavuşmasında belirleyici olacak. Murat Dalkılıç ile Merve Boluğur arasındaki ilişki, magazin dünyasının en çok konuşulan konularından biri olmayı sürdürüyor. Eski evlilik, boşanma ve sonrasında yaşanan dramatik süreç, yeni barış söylentileri ve Dalkılıç'ın yeni ilişkisine dair çıkan iddialar, ünlü çiftin hayatının her anının medyanın merak odağı haline gelmesine neden oluyor. Gelecek günlerde, çiftin herhangi bir açıklama yapması ve yeni gelişmelerin netlik kazanması beklenirken, magazin dünyası bu süreci titizlikle takip ediyor. Hayranların ve yorumcuların da merakla izlediği bu gelişmeler, hem sosyal medyada hem de televizyon programlarında geniş yer bulmaya devam edecek.